Anne? Anne? Niye ses vermiyorsun ya? Oo. Bu hediyeler kimden ya? Ha?
Yok çocuğum şey değiller.
Oo. Kaset falan da var ya. Eski arkadaşların mı? Aa. Pardon ya anne. Özür dilerim. Maydanoz oldum. Şeye gitti kafam, tamam.
Yok çocuğum şey değil zaten.
Niye böyle yaptın ya dün? Merak ettik seni anne.
Yalnız kalmak istedim biraz. Ama ben Su'ya mesaj attım iyiyim merak etmeyin diye.
Atmışsın, iyi ki de attın zaten. Yoksa kafayı yerdik herhalde biz. Neyse.
Aslı nasıl?
Aslı iyi. Annesiyle birlikte vakit geçiriyor işte.
Bana alınmıyor değil mi? O kadar çok seviniyorum ki onun için.
Aslı seni bilmez mi annem? Eve gitmişsin.
Ayaklarım beni götürdü. Bir şey düşünmedim. Ne bileyim işte.
Anne bir dur. Çok mu istiyorsun sen oraya gitmeyi?
Yok çocuğum öyle dert edecek bir şey yok.
Doğru söyle.
Biz nelerden vazgeçmedik. Vazgeçmesini bildik. Hayat bizi başka bir yere götürse orayı evimiz belleriz. Yeter ki üçümüz bir arada olalım. Hı? Güzel çocuğum benim.
Baba evi gibi olmaz. Orası gibi olmaz başka yerler.
Bunu al. Al. Annem de bunu isterdi.
Geldiler mi?
Gelmiyor daha.
E gel demedim mi?
Söyledim abi de.
Ya git al oğlum, git al.
Nereye gittiler ki?
Nereye gidecekler? Nereye gitme dersen oraya giderler.
Bora'nın otele.
Evet.
Tamam abi sen merak etme ben şimdi gider alırım. Da buraya mı getireyim?
Ha. Olmaz bura. Burada Yıldız var. Sen bizim sahildeki dönerciyi bildin mi?
Hı hı.
Götür oraya. Ben oraya gelirim.
Tamam abi. Abi.
Ha.
Yıpratma kendini. Sen bana lazımsın. Ben haber veririm abi.
Yıldız karışmak istemiyorum ama. Gitmeyin bir yere.
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
E ben gidiverim o zaman. Burası senin babanın, çocukların. Sen nereye gidiyorsun? Göndermem seni.
Gitmek mi istiyorsun?
Hayır canım istemiyorum da sen öyle diyorsun diye gımıldama bir yere diye.
Yo, gitmek istiyor da olabilirsin.
Hayır istemiyorum.
Ben senin ne istediğini bilip bilmediğinden emin değilim.
Ben eminim. İstemiyorum.
Yapma Allah aşkına. Zaten pamuk ipliğiyle duruyorum. Biraz beni anla lütfen.
Ya sen de beni anla. Nereye?
Kıyma bitmiş. Meto'ya söylemiştim, çekmiştir. Gidip onu alayım.
Tam göndersin buraya, arayı verelim.
Hava da alacağım. Onu da mı göndersin? Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.